Merhaba sevgili ShiftDelete.Net izleyicileri. Yerli markalardan Casper'ın akıllı telefonlarının en sonuncusu şu an elimde. Görmüş olduğunuz cihazın adı Casper Via V dört ve şimdi bu cihazın kutu açılışını beraber yapacağız. Dilerseniz bu cihazı satın alanlar neyle karşılaşıyorlar bir bakalım. Birazcık işkence yapıyoruz. Kutuya ilk defa sizinle bakacağımıza da buradan emin olabilirsiniz. Çok şık bir kutusu olduğunu söyleyelim. Burada yok etmemiz gereken bir başka etiket daha var. Ve bu etiketleri açtıktan hemen sonra cihaz karşımızda. Bir yandan bunları açarken bazı teknik bilgileri de sizlere vereyim. Casper Via V dördün dört nokta yedi inçlik bir ekranı var. Bu ekranın H D olduğunu söyleyelim. Evet, cihaz burada. Jelatini de kaldıralım. Bayılıyoruz değil mi böyle elektronik cihazları ilk defa kullanırken yaptığımız işlere? Bu ekranın nasıl bir görüntü verdiğini ilerleyen dönemlerde yine tabii ki sizlerle paylaşacağız. dört çekirdekli bir işlemcisi var. bir buçuk gigahertz hızında. Arka tarafında sizlere gösterelim. Görmüş olduğunuz kamera on üç megapiksellik bir kamera. Ee, bu arka kapak açılmıyor zannediyorum. Çünkü bir bütün halinde geldi. İçerisinde bir de pil var. Bu pilin bin sekiz yüz miliamperlik bir pil olduğunu söyleyelim. Cihazda bir gigabaytlık da RAM var. Kalınlık, genişlik, tasarım olarak çok şık olduğunu söyleyebiliriz. Rahatlıkla taşıyabileceğiz ve gerçekten başarılı malzemelerden oluşturulmuş bir e, akıllı telefon. Dilerseniz telefonu bir kenara bırakalım. Bakalım kutudan başka neler çıkıyor. Ekranı temizlemenizi sağlayan bir bez var. En azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Evet. Onun dışında bir de Casper arması var. Bu garanti belgesi. Kullanım kılavuzu var. Bu kullanım kılavuzunda neler görebilirsiniz bilmiyorum ama bakmak isterseniz yine mevcut. E-mail numaraları var. Burada bir pil var. Ee, belki de bu yedek pil de olabilir. Bunu anlamanın yolu bence bu kapağı açmaya çalışmakta. Ve bin sekiz yüz miliamperlik batarya şu anda elimizde. Demek ki arka kapak açılıyormuş. Ee, biraz böyle zorlamayla bu arka kapağı açabildik sevgili izleyiciler. Arka kapak hemen şurada gösterelim.
Ve içini burada görebiliyoruz. bin sekiz yüz miliamperlik pili buraya takabiliyoruz ve bir sürprize daha karşılaştım. Burada iki tane sim yuvası olduğunu gördük. Çift sim kartlı bir telefon olarak kullanabiliriz. E, hafıza kartını da yine buradan takabiliyoruz sevgili izleyiciler. Devam edelim bakalım başka neler var. Görmüş olduğunuz gibi bir U S B kablosu var. Bu data kablosu, e, biraz uzunca bir kabloya benziyor. Ve kulaklığımız var. Kulaklığın Samsung akıllı telefonlarda kullanılan kulaklıklara çok benzediğini söyleyelim. Ve yine bir fiş var. Bu fiş sayesinde de hızlıca telefonumuzu şarj edebiliyoruz. Seyahatlerde de kolayca taşıyabileceğiniz büyüklüğe sahip bir, e, adaptör ya da fiş olarak adlandırabiliriz. Kutu içerisinden çıkanlar bu kadar. Cihazı çalıştırmadım. H D ekrana sahip olan dört nokta yedi inçlik Casper VIA V dördün nasıl bir performans sergilediğini ilerleyen günlerde sizlerle paylaşacağım. Bu telefonun fiyatını en son sizlerle paylaşayım. bin liranın altında bir fiyatı var. Tahmin ettiğiniz gibi dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. Bakalım bu fiyata değer mi değmez mi? İlerleyen günlerde bunu da sizlerle paylaşacağım.